Şimdi Honda standındayız. Ama Honda telifli bir müzik koyduğu için sizlere profesyonel şekilde anlatamayacağım. Honda'nın e, kendi logolu ürünleri satılıyor burada. Tişörtler, montlar, kasklar e, gibi. Burayı detaylı anlatamıyorum. Müzik var, hızlı geçmem lazım. Maalesef ki Honda fuara müzik getirmiş. Burada iki tane standta müzik görüyoruz. Çok kötü. Evet, müzik kapandı. Evet, bir çocuk motora binmiş. Güzel ama. Yani fuarda şu hoparlörün ne işi var? Çok enteresan. Bakın orada C B F var, kırmızı. Ee, bunlar yarış motoru diye geçiyor. Benim en sevdiğim motor cinsi bunlar. Öyle söyleyebilirim. Ve ben bunları internette şöyle görüyorum. Bayağı böyle boyu kısa kızlar, zayıf kızlar bunlardan satın alıp kullanıyor.
Değerli katılımcılarımız ve misafirlerimiz, fuarımızın resmi açılışı saat on dörtte Asma Kat'ta yapılacak.
Çok şaşırtıcı ama kullanıyorlar. Şimdi bunlar da tam köye gitmelik, kampa gitmelik, araziye gitmelik e, motorlar. Bunlar da harika. Bakın şunun güzelliğine bakın.
Değerli katılımcılarımız
Bu tarz motosiklet alsam Honda, Yamaha ya da B M W tercih ederim.
resmi saat on dörtte üst katta yapılacaktır. Katılımlarınızı bekleriz.
Bakın yarış motoru yana yatmış. Ve burada fotoğraf çekinilebiliyor. Hatta ben burada fotoğraf da çekeyim. Bakın lastikler bayağı aşınmış. Muhtemelen bunlar kullanılmış lastik. Karbon fiber detaylar görüyoruz. İşte bu tarz motorlarla, şu tarz motorlarla yarışıyorlar.
Değerli katılımcılarımız ve misafirlerimiz, fuarımızın resmi açılışı saat on dörtte Asma Kat'ta yapılacaktır.
İşte ben motor alacaksam scooter tarzı Vespa.
Katılımlarınızı bekleriz.
Ee, yarış motoru tarzı motor alacaksam markaya burada giremiyorum ama yarış motoru tarzı motorları seviyorum. Ee, ya benim için özetle Vespa ideal diyebilirim.